Herkese merhaba, ben Ezgi.
Merhaba, ben Vedat.
Hepiniz Dünya Benim'e hoş geldiniz. Bu hafta sizlere e, Kanada'ya geldiğimizden beri gördüğümüz on enteresan şeyden bahsetmek istiyoruz. Ki siz de geldiğinizde Kanada'ya e, şaşırıp kalmayın bizler gibi.
Yine on maddede sıralamaya çalıştık. Bu ama maddelere geçmeden önce ben size çok kısa Kanada'nın siyasi yönetim biçiminden bahsedeyim. Çünkü bazı maddeler bunlarla alakalı.
Hı hı. Evet.
Bir federal yönetim sistemi, siyasi bir yönetim sistemi var Kanada'da. Yani burada kastımız federal bir hükümet var Ottawa'da. Onun altında da her eyaletin kendi eyalet yönetimleri var.
Evet. Ayrıca bir de territory denilen e, bölgeler var. Onu da bölge diye çevirelim.
Evet. Kuzeydeki bölgeler, yerleşim yani popülasyonun az olduğu bölgeler.
Evet. Hı hı.
Böyle bir yönetim sistemi var. Federal hükümet eyaletlerin yönetimlerine yani daha yüksek bir merci tabii ama çok elinden geldiğince karışmıyor. İç, yani eyaletler iç yönetimlerini kendi meclislerinde kendi yönetim şekliyle yönetiyorlar.
Evet. Bu bizim bahsedeceğimiz e, beş madde de aslında e, federal hükümetin eyaletlere e, kararı bıraktığı konulardan e, beşi olacak aslında.
Hı hı.
Hazırsanız başlayalım.
Buyurun.
Okey. Şimdi e, birinci maddemiz e, sağlık sistemi ve sağlık sigortası. Şimdi e, Türkiye'de bildiğiniz gibi işte bir sağlık sigortası olduğu zaman Türkiye'nin her yerinde aynı sağlık sigortasını kullanabilirsiniz. Şimdi Kanada'ya geldiğinizde hangi eyalette yaşıyorsanız o eyaletten siz eyalet sağlık sigortasını alıyorsunuz. Ee, başka bir eyalete gittiğiniz zaman o eyaletin, gittiğiniz yeni eyaletin sağlık sigortasını almanız gerekiyor. Eğer işte oraya kalıcı olarak taşınıyorsanız.
Hı hı.
Şimdi örnek verecek olursak biz Ontario'da yaşıyoruz.
Yani hı hı.
Bizde Ontario sağlık sigortası var.
Ama mesela şu anda British Columbia'dayız ve e, hastanede bir işimiz olduğunda tabii ki yine Ontario e, şeyimizle beraber, kartımızla beraber gidebiliyoruz.
Hı hı.
Ama British Columbia e, sağlık sistemi Ontario sağlık sistemine bize yaptığı harcamaları fatura ediyor gibi bir şey var.
Evet. Aynen. Şimdi bu British Columbia'nın uygulaması.
Tabii.
Farklı bir eyalete gittiğiniz zaman e, size şöyle bir şey diyebilir. E, ben Ontario devletine, Ontario eyaletine faturalamayı yapmıyorum. Sen burada bana parayı öde. Daha sonra sen gittiğinde Ontario eyaletine e, kendin faturalamayı yapabilirsin diyor. Yani böyle bir enteresanlık var. Biz de gezmeye başladığımız için e, bunu öğrendik.
Evet, yani aslında işte garip gelen yanı o, yani tek bir hükümet ama altında, yani tek bir devlet ama altında sanki birden fazla hükümet var gibi.
Evet. Evet. Evet.
Ee, o yüzden şey yaptık. İkinci maddemiz e, her eyaletin e, kendi e, askeri ücreti var. Sabit, yani Kanada geneli bir, bir tane bir tane e, ücret yok.
Evet.
E, her bir şeyin, eyaletin kendi belirlediği, kendi işte politikasına göre belirlediği e, bir e, ücret var.
Ekonomik politikasına göre belirlediği, evet.
Askeri ücret.
Dolayısıyla mesela Ontario'da çalışırken e, on dört yirmi beş dolar oldu galiba alıyorken başka bir eyalete gittiğinizde atıyorum on bir dolarlık bir asgari ücretle karşılaşabilirsiniz.
Hı hı.
Dolayısıyla bir eyaletten bir eyalete taşınırken ya da Kanada'da yerleşeceğiniz eyaleti seçerken asgari ücreti ne kadar olduğuna da bakabilirsiniz.
Yani bunu bir Google'larsanız zaten hemen çıkıyor.
Evet.
Ee, gelmeden önce bakmanızı tavsiye ederiz.
Evet.
Ee, üçüncü madde.
Üçüncü maddemiz, e, yine para konusu. Her eyalette farklı bir vergi oranı var. Şimdi burada hem federal vergi var. Federal vergi yüzde beş. Her eyalette bu vergi var. Ona ek olarak bir de eyalet vergisi ödüyorsunuz. E, bu vergi eyaletten eyalete değişiyor. Mesela, e, videolarımızda da bahsettik. Ontario'da biz yüzde sekiz eyalet vergisi ödüyoruz ama orta eyaletlere gidince iş değişiyor.
Vergi yok. <laughs> Evet. E, Alberta videosunda özellikle bayağı böyle bastıra bastıra bahsetmiştim.
<laughs>
E, iç bölgeler dediğimiz Alberta'da, e, Manitoba'da ve Saskatchewan'da e, vergi sıfır. Yani eyalet vergisi sıfır ama yine federal hükümet, yani Kanada hükümetinin aldığı yüzde beş var.
Eyalet vergisi sıfır. Evet. Yani diğer eyaletlerle de, eyaletlerde de değişik vergi uygulaması var.
Evet evet.
Atlantik eyaletlerde toplamda yüzde on beş ödüyorsunuz.
E,
British Columbia yüzde on üç sanırım.
yüzde on üç, evet, evet.
Evet.
Yine gelmeden önce e, Google'layıp bir incelersiniz.
Evet. Yani bir şeyin üzerine farklı, e, miktarlarda vergi öderseniz farklı eyaletlerde şaşırmayın.
Evet, evet.
Gelelim dördüncü konumuza, ehliyet. Vedat Bey, size bırakayım ehliyeti.
Evet, yine her eyaletin e, kendi e, bir e, ehliyet sistemi var. E, biz bizde Ontario ehliyeti var. E, üç kademeli bir sistemden ehliyeti aldık.
Hı hı.
Ama e, her yerde tabii Kanada genelinde kullanabiliyorsunuz o ehliyeti. Ama eğer siz e, diyelim ki British Columbia'ya taşındık ve ehliyetle ticari bir şey yapacağız. İşte Uber, Uber yapacaksınız, başka bir şey yapacaksınız. E, sizden o zaman British Columbia ehliyeti almanız isteniyor. E, ve onun tekrar sanki Kanada'da ehliyetiniz yokmuş gibi tekrar onun sınav sistemine giriyorsunuz.
Evet.
E,
Zaten bildiğim kadarıyla bir de, e, başka bir eyalete taşındığınız zaman, atıyorum işte taşınalı üç ay oldu.
hı hı.
Öyle bir süre var. O süre içinde artık o eyaletin ehliyetini almanız gerekiyor.
Evet evet olabilir.
Yani ticari bir şey yapsanız da yapmasanız da onu araştırmadım ama tam, e, olarak.
E, hı hı. Yani biz şu an transit geçtiğimiz için bütün eyaletleri falan onu araştırmadık ama böyle bir şey var.
Evet.
Yani hani bir tane Kanada ehliyetiniz yok, eyalet ehliyetiniz var.
Evet.
Ee, o da aklınızda bulunsun.
Evet. Ee, ve beşinci konu biraz enteresan bir konu. Ee, yani hem federal hükümet tarafından, e, açıklanmış yine hem de eyaletlerce detayları belirlenmiş bir konu.
Evet.
Ee, kamuya açık alanlarda alkol tüketemiyorsunuz.
Ya ilk geldiğimizde biraz ilginç bulduk açıkçası.
Evet.
Hani e, çünkü hani böyle bu, bu böyle bir dini baskıdan falan filan gelen bir şey değil bu arada. Ama e, hani ne, nereden başlamış onu bilmiyorum kökenini. Ama böyle bir şey varmış. Yani e, <laughs> yani gidip bir marketten işte iki tane bira alıp e, bir göl kenarına gidip açıp içemiyorsunuz açıkçası.
İçtiklerinde sapıtıyorlar bu arada. Oradan başlamış olabilir gerçekten. Evet.
E, sadece işte belirlenmiş lisanslı yerler var. E, yani genelde bunlar işte restoran ve kafelerin ön bahçeleri diyebilirsiniz.
Hı hı.
E, bir de British Columbia'da, Vancouver'da gördük. Bazı e, kamu parklarında özel e, bölgeler yapmışlar. Den, şu an deneme, hani bir olay çıkacak mı çıkmayacak mı gibi. Oralarda izin var şu anda, permitliydi.
Hı hı.
E, ama her yerde serbest yani dışarıda parklarda, kamu alanlarında serbest değil.
Evet. Tabii eyaletler yine kendi, e, içlerinde bunu detaylandırmışlar. İşte bazı yerlerde kamp alanlarında içebiliyorsunuz mesela. Yani gittiğiniz eyaletin alkol politikasına bakmanızı öneririz eğer dışarıda alkol tüketmeyi planlıyorsanız.
Hı hı hı.
Tabii bunun yanında diğer komik konu da
<laughs> Evet, mar- marihuana içmek serbest biliyorsunuz, Kanada'da serbest.
Evet.
Ee, ve her yerde içmek de neredeyse yani sigara içilebilir olan yerlerde e, bazı dumansız alanlar var.
Evet, evet.
Çoğu yer tabii dumansız alan aslında, bina çevreleri falan. Ama hani sigara içebileceğiniz yerlerde marihuana da içebiliyorsunuz çok rahatlıkla.
Buraya da bir soru işareti bırakıyorum. Niye böyle belli değil gerçekten.
<laughs> Yani ilk geldiğimizde ön yargıyla ya bir şeyler olur mu falan dedik ama hiçbir olay çıktığını, yani marihuanadan dolayı bir şey, bir olumsuz bir şey de görmedik.
Yine de yani saçma buluyorum.
Yani yorum sizin.
Neyse geçelim. Şimdi, e, altı numara devletle alakalı bir konu. Şimdi biz Türkiye'de alışmışız, işte bir e-devletimiz var. E, istediğimiz çoğu belgeye e-devletten ulaşabiliyoruz vesaire. E, ve, e, bütün devlet kurumları birbirleri, birbirleriyle konuşuyorlar. Yani elektronik olarak.
Hı hı hı.
Burada öyle bir sistem yok.
Ya yokluğunda gerçekten çok hissediyorsunuz açıkçası.
Dolayısıyla, e, evet.
Hani hissettiğimiz günler oldu. Ee, E-Devlet, E-Devlet gerçekten çok güzel bir sistem.
Yani bir belgeye ihtiyacınız olduğu zaman o belgeye ulaşabilmek için, e, işte hangi devlet kurumunuzsa ona gidiyorsunuz, işte talebinizi yapıyorsunuz, ondan sonra bekliyorsunuz ki o belge size gelsin.
Hı hı hı.
Yani mesela iki tane örnek verebilirim. E, biz adli sicil, e, raporuna hemen iki saniyede E-Devlet'ten ulaşırken burada işte gidiyorsunuz, talebi yapıyorsunuz, işte eyaletler size bir iki haftada, federal devlet de bir ayda falan gönderiyor. O da farklı mesela.
Evet, yani el, evinize postayla geliyor ama e, yani öyle bilgisayardan pat diye alabildiğiniz bir şey değil.
Evet. İnternetten hemen alamıyorsunuz yani. Aynen.
Evet, yani hani e, bu sadece bir örnek. Bunun gibi tabii onlarca örnek var yani. Öyle bir sistem yok. Yani her şey için kurum, o kuruma gidip başvurmanız gerekiyor.
Evet.
Çok keyifli değil.
Yani bir de şeyi söyleyeyim ben. Mesela, e, Türkiye'de, e, E-Devlet'te yine giriş çıkışlarınızı, ülkeye giriş çıkışlarınızı takip edebildiğiniz bir yer var. Burada bu vatandaşlık için doldurmanız gereken bir şey, ne zaman girmişsiniz, ne zaman çıkmışsınız, onu kendinizin tutması lazım. O, e, veriye bir yerden ulaşamıyorsunuz. Yani anca, e, işte gümrüğe belki öyle bir talepte bulunursunuz.
Hı hı.
Verirler mi vermezler mi hiçbir fikrim yok yani.
Yani öyle bir kayıt tutuyorlar mı tutmuyorlar mı onu da <laughs> çok bilmiyorum.
Evet.
Çünkü pasaporta şey basmıyorlar. Ee, bilmiyorum yani. <laughs> Ne kadar kayıt var.
Yani bunun sebebi de bu arada, e, Kanada halkı kendisini sürekli takip ediliyormuş gibi hissetmesin diye böyle bir sisteme geçiş yapılmıyor. E, yapılırsa da zaten, e, çok fazla tepki alınacağı, e, düşünülüyor.
Evet. Vallahi hani hissettiğimiz yakarlar bu ülkeyi diyorum ben sadece.
Evet, evet.
<laughs>
Dolayısıyla, e, E-Devlet olmayacak diye düşünüyorum burada.
Evet evet.
Kem, sırada ne varmış? Bankacılık.
Evet, sevdiğimiz konulardan. <laughs>
Yani bankacılık da böyle bizi şaşırtan e, sektörlerden bir tanesiydi. Şimdi e, Türkiye'de bankacılık çok gelişmiş. Hem online bankacılık hem işte bu e, app'ler vesaire. Ben açıkçası yani Garanti Bankası'nı kullanıyordum. Çok memnundum böyle online e, uygulamalarından vesaire. Şimdi buraya geldiğimizde eksiklikler gördük açıkçası biraz.
Ya, ya bankacılık böyle birkaç adım geriden geliyor gibi. Ee, bazı hatta hiç olmayan şeyler var. Sanal kart mesela.
Evet, sanal kart yok mesela.
Sanal kart yok yani.
Çok şaşırmıştım ben ona.
Ee, hala işte çek kullanıyorlar. Yani en basitinden bir şirket dahi açsanız hemen size bir tane çek karnesi veriyorlar ve çek günlük hayatta da kullanılıyor hala. Bildiğiniz kağıt çek.
Evet. Ya bir de komik olan yani hani bireyler de kullanıyor, sadece şirketler değil.
Ee,
Mikrofona vurdum bu arada, inşallah kötü ses çıkmamıştır. Mesela bir e, ev kiraladığınızda bazen sizden e, işte herhangi bir atıyorum güvenilir bir işte e, düzenli bir geliriniz yoksa vesaire sizden e, ileri tarihli ödemeli çek isteyebiliyorlar vesaire.
hı hı hı.
Hala günlük yaşamda da aktif kullanılan bir şey.
Yani ilk ev- evini kiralayacak arkadaşlar özellikle hani bunda karşılaşabilirler.
Evet.
Çok garipsemeyin, bu normal bir şey burası için yani.
Aynen.
Ee,
Ve e, şey de yani bu internet bankacılığının app'i de bana çok böyle zayıf geldi. Mesela yine işte kendi Türkiye'deki bankamda işte çok detaylı şeyler görebiliyorsunuz. İşte e, önümüzdeki ayın işte gelirlerini, giderlerini, işte geçtiğimiz ayın harcamalarının böyle bir tane e, pie chart diye bir şey var. İşte orada işte benzine ne kadar harcamışım, markete ne kadar harcamışım falan böyle çok lüks içinde <laughs> görüyorduk e, detaylarını bankacılığının.
yani o
Burada gerçekten çok e, temel şeyler var yani.
evet. Yani o dataların olmamasını geçtim. Bir de şey tabii kültürlerinde de taksit de yok. Yani taksit yapma işte o altı taksit bu on iki taksit falan gibi şeyler yok.
Evet.
Ee, hani kredi kartı için söylüyorum.
Evet.
Ee, hani haberiniz olsun. Yani bankacılık sistemi biraz farklı.
Aldığım fonları bile ne kadardan aldığımı göremiyorum. Yani bankacılıkla konuşmam lazım öyle şeyleri.
<laughs> Evet, bir sonraki maddemiz
Yani hizmet sektörü.
yani e, hizmet sektörü çok yani aslında yavaş demek doğru mu bilmiyorum sadece.
Yani yavaş değil de uz- uzun bazı şeyler çok bekliyorsunuz diyelim o zaman.
Yani fark, farklı bir kültür diyelim. Yani hizmet sektörü farklı.
Evet.
Hizmetten de ne kastediyoruz? Yani ben her şeyi dahil ediyorum açıkçası. Yani arabanızın lastiğini değiştirmek de, eve muslukçu çağırmak da ve işte evinize internet bağlat, bağlatmak falan hepsi benim gözümde bir hizmet sektörü.
Ben de. Evet.
Ee, şimdi bir kere iş değerli. Yani yaptığı insanların yaptığı işe çok değer veriyorlar burada. Ee, ve işte bir muslukçu dediğimiz arkadaşın da bir işte burada lisansı, sertifikası var. Lastikçide çalışan arkadaşların da işte bir lisansı, sertifikası var. Ee, herkes her şeyi yapamıyor eğitim almadan önce.
Ondan kaynaklı da sanırım e, yani belirli sayıda insan yapıyor ve bu işi de şey yapıyorlar, sekiz beş yapıyorlar mesela.
Evet.
Yani e, kapısına gidip veya işte arabada lastiklerinizle beraber gidip işte şu lastikleri bir takıver diyemiyorsunuz. İşte bir hafta sonrasına günleri atıyorum ama hani genelde bir hafta on gün sonrasında gün almanız gerekiyor.
Evet.
Yani randevusuz falan hiçbir şey yaptıramıyorsunuz. Eve internet keza öyle yani işte e,
Yani ilk geldiğimizde interneti işte bağlatalım diye aradık. üç hafta sonraya randevu verdiler yani.
evet gün verdiler falan böyle. Yani bunlara şaşırmayın. Yani böyle bir e, bir kültür şeyi farkı oluyor yani.
Hı hı. Kanada size sabırlı olmayı öğretiyor gerçekten.
<laughs> Yani evet. Yani daha sabırlı olmanız lazım. Daha bir şeyler yavaş işliyor ama e, her şey halloluyor.
Evet. Ya bunun restoran örneğini de vermek istiyorum.
Sabırlı.
Ben benim böyle çok aç olduğum durumlarda çok sinir olduğum şeylerden bir tanesi. Şimdi gidiyorsunuz. Garson geliyor. Önce işte bir şey içer misiniz diye soruyor. Siz ne yiyeceğinize karar vermiş olsanız bile sizin yemek siparişinizi almıyor. Gidiyor, on beş dakika falan takılıyor. Ondan sonra geliyor yemek siparişinizi alıyor. Çok açsanız çok sinir oluyorsunuz. Muhabbete gittiyseniz sıkıntı yok. Ama yani orada bile böyle bir uzun süren yaya yaya yaptıkları bir iş var yani.
Yani evet. Ee, bu biraz şey, ben yani Avrupa'da da bunlarla karşılaşıyorduk.
Evet.
Bir de şey yani böyle girersiniz restorana, bütün restoran bomboştur ama illa birinin oturtmasını beklersiniz falan böyle.
Evet falan.
Hemen geliyorum falan der, hatta gider. Döner arkasını gider falan. Sonra da gelir istediğiniz yere oturabilirsiniz der.
Falan.
Ee, yani öyle bir şey. Burada da aynı kültür, yani Avrupa'daki şey kültür burada da devam ediyor.
Yani Türkiye'den gelince şok olacağınız şeylerden bir tanesi hani sabırlı olmayı, e, öğrenin, sabırlı olmaya hazırlayın kendinizi.
Evet evet. Kesinlikle.
Okey, sırada ne var?
Geçtik mi iş konularına?
Yok, işe geldik artık. Evet, son iki konumuz işle ilgili. Şimdi bu, e, yine şaşırdığımız şeylerden bir tanesiydi. Ben yani işe başlamadan önce bunu fark etmemiştim açıkçası. E, şirketler size yemek ve yol parası, e, vermek ya da onu karşılamak zorunda değiller. Öyle bir şey yok. Hatta yasaya da baktım yani. Öyle bir şey yok kesinlikle.
Hı hı hı.
Ve, e, yemek, e, saatinizi normal çalıştığınız saatten düşüyorsunuz saatlerinizi girerken. Burada genelde işte çalıştığınız saatleri giriyorsunuz. İşte sekiz saat çalıştıysanız sekiz saati giriyorsunuz.
Bu arada beyaz yakalıyken de giriyorsunuz arkadaşlar. Yani Ezgi onu belirtmedi baştan.
Evet. Hı hı.
Ama hani beyaz yakalıyken, yani ofis çalışanı da olsanız, beyaz yakalı ofis çalışanı da olsanız saatlerinizi giriyorsunuz.
Evet. Yani maaşlı olarak yapmış olsanız da anlaşmanızı yine de saat giriyorsunuz, kaç saat çalıştığınızı.
Hı hı.
Ve işte, e, mesela yedide girdiniz, yedide çıktınız, on iki saatlik bir çalışma yazmanız lazım. Ama arada bir saat, iki saat yemek molası verdiyseniz onları çıkıyorsunuz. Bir saat verdiyseniz işte on bir saat yazıyorsunuz. Yani dolayısıyla hem vermiyorlar yemek parasını, üzerine bir de saatleri çıkıyorsunuz. <chuckles>
Ama e, hani gördüğümüz bu tabii ki şirketten şirkete değişecek ve yaptığınız anlaşmaya göre değişecek bir şey ama mesai, yani beyaz yakalarda e, ofis çalışanları da mesai alabiliyorlar. Hani normal çalışma mesela haftalık kırk saat anlaştınız ama hafta kırk beş saat çalıştıysanız artı beş saati mesai olarak e, o orandan çarpılarak alabiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Yüksek orandan çarpılarak alabiliyorsunuz.
Yani şef değilseniz eğer genelde oluyor.
Ee, yani üst kademelerde yok ama hani yine de dediğimiz gibi şirketlere ve e, sizin yapacağınız anlaşmaya göre bunu bu hakkı elde edebilirsiniz yani.
Evet. Evet. Ve buradan da son konuya geçelim. Ee, son maddemiz şimdi insanların burada, e, rahat çalışmaları. Yani bunu olumlu da olumsuz da algılayabilirsiniz. Ee, buraya bir şef olarak geldiğinizde insanlara iş yaptırmanız, e, biraz zor olabilir. Yani Türkiye'de işte şunu hemen istiyorum, işte akşam eve gitme şunu yap ya da işte öğle yemeğine çıkma şunu yap gibi şeylere, e, alışık bir toplumuz açıkçası. Ama burada öyle bir şey kesinlikle, e, yok. Yani eğer olursa da siz çalışan olarak bunu şikayet etme hakkına sahipsiniz. Eğer öğlen yemeğinizi yiyecekseniz öğle saatim geliyor, e, deyip şefinizi bekletebilirsiniz vesaire. Bunlar böyle enteresan karşılanan şeyler değil burada.
Hiç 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 yani gerçekten e, yani mesela işte bir sizin rapor verdiğiniz kişi zor bir durumda da olsa hani size işte ya şu işi yap hemen işte şuraya rapor vereceğiz falan dediğinde ya ben çocuğumu okuldan almaya gidiyorum kusura bakmayın dediğinizde benden de <laughs> selam söyle deyip arkasını dön döner gider yani.
Evet.
Kesinlikle bunu size bir baskı şey yapamaz Ezgi'nin de bahsettiği gibi.
Evet.
Böyle bir kültür yani kültürel olarak bu oturmuş zaten.
Evet.
Ee,
Yani birey olarak o yüzden çalışırken rahatsınız. Yani zor koşullarda çalışanlar olduğunu duydum ben. Yani onlara da üzülüyorum.
hı hı.
Gerçekten hani o koşullarda, e, Kanada'da çalışmak gerçekten kötü. Yani kesinlikle şikayet etme hakkınız var. Öyle bir şey şikayet edebilirsiniz. Orada size bir şey olmaması lazım. Ee, şefe bir şey olması lazım size mobbing yaptığı için. Ama yani burada kesinlikle şef pozisyonunda çalışan birisi olmak istemem yani.
Biz Fransız kültür, kültüründen geldiğimiz için Oyak Renault'dan çok şef kullanıyor Ezgi de yani yönetici e, yönetici şeyinde statüsünde çalışırsınız.
Evet, teşekkür ederim. Evet. Çünkü kesinlikle iş yaptıramıyorsunuz yani.
Evet evet zor, gerçekten zor yani.
Evet.
Ee, çok böyle rahatlar. Ama hani bir taraftan da çalışan olarak da aynı şekilde o baskıyı da siz daha az hissettiğiniz için e, daha keyifli ve rahat çalışıyorsunuz.
Evet. Kesinlikle. Çok rahat çalışıyorsunuz.
O da tabii ki işte iki taraflı yani e, bir avantaja dönüşebiliyor.
Evet.
<laughs>
Kesinlikle.
Evet.
Yani bizim listemiz bu kadardı. Ee, umarız hoşunuza gitmiştir verdiğimiz bilgiler. Yani biz enteresan bulmuştuk, siz de enteresan bulmuşsunuzdur diye umuyoruz.
Evet yani ilk geldiğimizde bize ilginç gelen şeylerdi bunlar. Şimdi alıştık artık da.
Evet.
<laughs> Evet, bu haftalık bu kadar.
Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Videomuzu da beğenmeyi, yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Sizin eklemek, çıkarmak istediğiniz şeyler varsa onları da lütfen paylaşın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.